Ağrının karakteristik özellikleri vardır ve ağrının karakteristik özelliklerini takip ederek az çok bu ağrıyla başa çıkma yöntemlerimizi ve hatta bu ağrının nereden geldiğini anlayabiliriz. Nasıl şeyler bunlar? Örneğin bir ağrı, bir boyun ağrısı diyelim ki yaşıyorsunuz, tecrübe ediyorsunuz. Bu ağrıyla bir süredir başa çıkmaya çalışıyorsunuz. Siz nasıl yaparsınız bu başa çıkma işini? Bir şey denersiniz, örneğin yastığınızı değiştirmek. Başka bir şey denersiniz, örneğin televizyon izlerken başka bir pozisyona geçmek. Peki ben bunun yerine size ne öneririm? Öncelikle lütfen hassasiyet kontrolü yapın. Ağrıyı hissettiğiniz bölgede elinizle dokunduğunuzda hassasiyet var mı? Bunu vücudunuzdaki başka bölgelerle kıyaslayarak yapabilirsiniz.